Arabesk-fantezi müziğin unutulmaz isimlerinden Güllü, sahne adıyla tanınan elli iki yaşındaki sanatçı Gül Tut, bu gece Yalova'nın Çınarcık ilçesinde trajik bir şekilde yaşadığı evin balkonundan düşerek hayatını kaybetti. Olay, sanat dünyasında büyük bir şok yarattı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'un Beyoğlu ilçesi Kasımpaşa semtinde dünyaya gelen Güllü, zor bir çocukluk geçirdi. Henüz on beş yaşında düğün salonlarında şarkı söylemeye başlayarak sahne hayatına adım attı. Roman ezgilerini arabesk-fantezi tınılarıyla harmanlayan sanatçı, kısa sürede geniş bir kitleye ulaştı. Kasımpaşalıyım, Oyuncak, Gülüm Var, Benim Vicdanım Rahat ve Değmezmiş Sana gibi eserleriyle bin dokuz yüz doksanlı yıllara damga vurdu. Müzikal kariyerinde zirveye tırmanırken, özel hayatında da çalkantılar yaşayan sanatçı, genç yaşta evlenip iki çocuk sahibi oldu. iki bin yılında boşandıktan sonra sahnelere dönüş yaptı. Sağlık sorunları nedeniyle sık sık gündeme gelen Güllü, buna rağmen müziği bırakmadı. Son dönemde yeniden sahnelere çıkarak sevenleriyle buluşmaya başlamıştı. Yalova Valiliğinden yapılan açıklamaya göre, yirmi altı Eylül Cuma günü saat sıfır bir yirmi sekizde yüz on iki acil çağrı merkezine yüksekten düşme ihbarı yapıldı. Çınarcık ilçesi Harmanlar Mahallesi Vali Akı Caddesi'ndeki ikametine giden ekipler, Gültut'un kızı ve kızının arkadaşıyla bulunduğu sırada balkondan düştüğünü belirledi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde ünlü sanatçının olay yerinde hayatını kaybettiği anlaşıldı. Cumhuriyet Savcılığı talimatıyla Çınarcık İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından soruşturma başlatıldı. Sanatçının oğlu, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada intihar iddialarını reddederek, "Annemizi elim bir kaza sonucu kaybettik. Cenaze bilgilerini bu sayfadan paylaşacağız," ifadelerini kullandı. Türk müziğinin unutulmaz seslerinden Güllü, ardında onlarca albüm, sahne performansı ve güçlü bir miras bırakarak hayata veda etti.